Herkese merhaba. BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz sevgili gençler. Bugün 8. sınıf öğrencilerimizle dik silindir konusunu işleyeceğiz. Geçen hafta prizmalarda aslında silindirin de özelliklerini az çok vermiştik. Bugün ise sadece silindir üzerine odaklanacağız. Özellikleri, yüzey alanı ve hacim nasıl hesaplanıyor bunlara bakacağız. Başlamadan önce serinin diğer videolarına aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten ya da şu an sağ üst köşede çıkan i butonundan ulaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları kaçırmamak için bildirim butonumuzu aktif edebilir, kanala destek olmak için beğeni ve paylaşım da yapabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Her zamanki gibi önce mutluluk, sonra başarı diyoruz ve başlıyoruz. İlk olarak geçen haftaki prizmalar videomuzun sonundaki sorumuzu çözerek başlayalım. Bu videomuzun sonunda da silindirle alakalı sürpriz bir sorun var. Onu çözüp yoruma yazıyorsunuz. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi küp ve kare prizmanın ortak özelliğidir diyor. Size tavsiye, eğer size bu tarz sorular sorarsa hemen kendinize hızlıca şekiller çizin. Bu kare prizmamız, yanına bir küp çiziyorum. Hemen ilk şıkkımıza bakıyoruz. Köşe sayısı 8'dir. Yukarıda 4, aşağıda 4, 8. Yukarıda 4, aşağıda 4, 8. Evet, bu ortak özelliktir. Yan yüzeyleri karedir. Bakın, küpün yan yüzeyleri karedir fakat dikdörtgen prizmanınki değildir. İkinci ifademiz yanlış. Tabanları karedir. Evet, tabanlar karedir. Doğru. Ayrıt sayısı yani kenar sayısı 12'dir. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yanlarda da 4, 12. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yanlarda da 4, 12. Bu da doğru. Evet, 3 tanesi ortakmış. Cevabımız C şıkkı oluyor. Evet, dik silindir konusuna geldik. Prizmalarla birebir aynı özelliklere sahip, sadece tabanlarımız daire. Kısaca şöyle diyebilirsin. Tabanı daire olan prizmaya silindir diyoruz özel olarak. Tabanları dairedir. Yan yüzeylerini açtığınızda birer dikdörtgene dönüşüyorlar. Burada bilmeniz gereken temel bir özellik var. Burada en çok bunu kullanacaksınız. Şu kenarın uzunluğu bunun çevresi kadardır. Bu özelliği çok fazla kullanacağız. Burada tam merkezden, çemberin üstteki çemberin merkezinden alttakine çizdiğimiz çizgiye biz ana doğru diyoruz. Buradaki R yarıçaptır. Hem tabanın hem de tavanın yani üst tarafın yarıçapları aynıdır. Buradaki yüksekliktir. Aynı zamanda bakın şu kısımda yine yüksekliktir. Burada çizeceğiniz, içeriden çizeceğiniz bütün çizgiler buradaki ana doğruya eşittir. Burası alt taban, şurası üst taban olarak isimlendiriliyor. Buradaki yanal kısmımıza da yanal yüz, yan yüz diyoruz, tamam mı? Yanal yüzey de deniyor. Yani şurasıyla buradaki etrafına sarılan şey aynı. Açılım mevzusuna geldiğimizde de ne yapıyoruz? Bakın şu üst kapağı yukarı açıyorum. Alt kapağı açığa açıyorum. Burayı da yanlara doğru açtığınızda şöyle dikdörtgen şeklinde bir birim oluyor. Yani yanal yüzeyimiz bir dikdörtgen oluyor. Hemen bir tane silindir çizeyim. Tekrar birlikte açılım yapalım isterseniz. Bakın tekrar alt kapağı açtım aşağıya. Üst kapağı yukarı açtım. Bu yanları da şuradan kes ve şöyle bu tarafa doğru açtığında düz bir dikdörtgen oluyor. Şimdi buraya kadar öğrendiğimiz özellikleri kullanarak iki soru çözeceğiz. Diyor ki yandaki taban yarıçapı 4 cm olan ve yüksekliği 8 cm olan dik dairesel silindirin açılımını yapalım. Az önceki olaydan anlarsın ne dedik? Ortası dikdörtgendir. Tamam. Ve yukarıda bir daire, aşağıda bir daire vardır. Tabii açılımı yap derken bize uzunlukları da bul diyor. Bu yükseklik olduğuna göre yüksekliğimiz kaç? 8. Burası 8. Şunun yarıçapı 4, bunun yarıçapı 4. Peki bu uzunluk neye eşit? Bu uzunluk da çemberin çevresine eşittir. Çemberin çevre formülü 2 çarpı pi çarpı r. 2 kere 3 çarpı 4 yapıyorum. Buradan da 6 kere 4 24. O zaman bu dikdörtgenin bu kenarı da 24 santimetre. Burası da 24 santimetre. Burası da 8 santimetre. Evet, bütün ölçüleri bulduk. Sana birazdan alan soracak. Sadece dikdörtgen ve çemberin alan formüllerini kullanarak alan hesaplayacak. Gelelim buraya. Yandaki dikdörtgen bir silindirin yan yüzeyidir. Bu silindirin yüksekliği 15 ise taban yarıçapı nedir? Hemen dairemizi çizelim. Demek ki taban yarıçapımız buraya gelecek. Ve bunun çevresi neye eşit olacak? Şu uzun kenar olacak. Neden? Çünkü yüksekliği 15 vermiş. O zaman 2 çarpı pi çarpı r eşittir 48 yapıp buradan yarıçapı bulacağız. 2 çarpı 3 çarpı r eşittir 48. 2 kere 3 6'dır. 6r eşittir 48 ise 6'ya böl. Yarıçapı 8 olarak buluyorsun. Sadece burada neyi bilmen lazım? Hangisi yükseklik, hangisi yanal yüzeyin diğer ayrıtı oluyor. Evet, şimdi sıra sende. Videonu durdur ve ekrandaki sorunun hangisine ait olduğunu bul bakalım. Hemen bakalım, bakın yüksekliği 8 olarak vermiş. Hepsine bakıyorum. Bunun yüksekliği 8, 8, 8, bununki 6 elendi. Ne yapacağız? Bunun yarıçapını nasıl bulacağız? Buradaki uzunluk yani 2 pi r buranın çevresine eşit. 2 pi r eşittir 24'ten bulacağız. 2 çarpı 3 çarpı r eşittir 24. 2 kere 3 6r eşittir 24. Buradan da bölersem r eşittir 4 olarak buluruz. Cevap ne olacak o zaman? B şıkkındaki yarıçapı 4 diyoruz. Evet, geldik ikinci bölüme. Dik silindirimizin yüzey alanı nasıl bulunuyor ona bakacağız. Yüzey alanı dediğimiz olay üst taraf, alt taraf ve yandaki yüzeyimiz oluyor. Üst taraf zaten bir daire, alt taraf bir daire, yan tarafa da biz az önce açılımdan görmüştük bir dikdörtgendir.
Dairenin alanını hepiniz biliyorsunuz. Pi r kareden hesaplanıyor. O zaman alt tarafta da bir tane pi r kare var. Yan yüzeyimizi nasıl hesaplıyorduk? Yükseklikle dikdörtgen olduğu için şu kenarı çarpacağız. Peki bu kenarı nasıl buluyorduk? Buranın çevresinden, yani 2 pi r'den buluyorduk. O zaman buranın alanı da 2 pi r çarpı h diyebiliriz. Tüm alanı sorarsa o zaman ne diyeceksin? Alan eşittir. Üst taraf pi r kare, alt taraf pi r kare, bir de yandaki yüzeyimiz 2 pi r h diyeceğiz. Bu şekilde istersen tek tek hesapla, istersen bu formülle de hesaplayabilirsin. Örneğimize bakalım. Yarıçapı 5 cm, yüksekliği 10 cm. İstersen sana tavsiye hemen şekli çiz. Yarıçap 5'miş, yükseklik 10'muş. Şimdi burada bunun açılımını yaparsak bak ortalığı açtığımızda, orta yeri açtığımızda ne oluyor? Bir dikdörtgen oluşu demiştik. Üst kapağı yukarı açtım, alt kapağı aşağı açtım. Bunun yarıçapı kaçtı? 5. Buranın yüksekliği kaçtı? 10. Şimdi buradaki yarıçapı kullanarak biz üst tabanın alanını bulabiliriz. Kural ne? Pi r kare. Yani 3 çarpı 5'in karesi. 3 çarpı 5'in karesi 25. 3 kere 25 75. Yukarısı 75. O zaman aşağı tabanımız da 75 santimetre kare. Geliyoruz yanal yüzeyi hesaplama. Burada ise bu uzun kenarımız çemberin çevresine eşitti. Çevre neydi? 2 pi r idi. 2 çarpı 3 çarpı yarıçapımız 5. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30 santimetre. Şimdi bu yanal yüzeyi bulmak için ne yapacağız? Uzun kenar yani 30 çarpı yükseklik 300 santimetre kare oluyor. Bakın üçünü bulduk, sadece yapacağımız bunları toplamak. Yanal yüzey artı taban artı öteki taban yapıyorum. Topladığımızda 450 santimetre kare olarak buluyoruz. Şimdi sıra sende. Yine 5 saniye bekliyorum. Videonu durdurup cevabı buluyorsun. Evet, yan yüz alanı 300 cm kare ve yarıçapı 5 cm olan silindirin yüksekliğini soruyor. Hemen oluşturalım bakın. Şöyle bir silindirden bahsediyoruz. Bu sefer yüksekliği vermemiş, yarıçapı vermiş 5 olarak. Yüksekliği bilmiyoruz. Fakat yanal yüzeyi buluyoruz, biliyoruz. Bakın yanal yüzey neydi? Dikdörtgen şeklinde bir yerdi. Şurayı yukarı açıyorum, burayı aşağı açıyorum. Hızlı çiziyorum, hiç uğraşmayalım. Yine yarıçapım 5 olarak yazıyorum. Buradaki yüksekliği bilmiyorum. Fakat neyi biliyoruz? Buradaki yüzeyin alanını biliyoruz. Burası 300 santimetre kareymiş. Bakın burası 300. Yüksekliğimiz H ise biz ne yapacağız? Bu yarıçapı kullanarak şuradaki uzun kenarın uzunluğunu bulabileceğiz. Nasıl bulunuyordu? 2 pi r'den. 2 çarpı 3 çarpı 5'ten 2 kere 3 6, 6 kere 5 30.
30 santimetre burası. Peki bu 300'ü nasıl buluyorduk yanal yüzeyi? Yükseklik çarpı diğer kenardan buluyorduk. Buradan yükseklik H çarpı diğer kenarın uzunluğu 30 santimetre eşittir 300 diyorum. Buradan da 30'a bölerseniz yüksekliği 10 santimetre olarak bulursunuz. Evet, kolay bir soruydu. Geçiyoruz. Geldik hacim hesaplamaya. Hacim prizmalarda olduğu gibi yine aynı mantıkla çözülüyor. Burada tek yapman gereken tabanın alanını hesaplıyorsun, yükseklikle çarpıyorsun. Burada tabanımız bir daire. Dairenin alan formülü neydi? Pi r kareydi. O zaman bu pi r kareyi yükseklikle çarpıyorsun. Olay bu kadar. Hemen bu silindirin hacmini birlikte hesaplayalım. Tabanımızın yarıçapı 5, yüksekliğimiz 12. O zaman ne diyoruz? Önce taban alanını hesaplıyorum pi r kareden. 3 çarpı 5'in karesi diyorum. 3 çarpı 5'in karesi 25. 3 kere 25, 75 santimetre kare. Şimdi tabanla yüksekliği çarpacağım. 75 çarpı 12 de bana hacmi verecek. Şöyle çarpabiliriz burada. 2 kere 75 150. Burası 75. Topla 0, 0, 8, 9, 900. 900 santimetre küp olarak cevabı buluyoruz. Ne yaptık? Eğer ayrı ayrı hesaplamak istersen tabanı hesapla, yükseklikle çarp. Ben tek seferde çözmek istiyorum dersen de pi r kare çarpı h yaparsın. Bu da ne yapar? 3 çarpı 5'in karesi çarpı yükseklik 12 dersin. Bunun da cevabı yine ne çıkacak? 900 santimetre küp çıkacak. Her ikisi de sana aynı cevabı verir. Yine sıra sende, videonu durdurup çözüyorsun. Bakalım, hacmi 540 cm3 olan silindirin yüksekliği 5 ise bu silindirin taban yarıçapı nedir? Hemen silindiri çiziyorum. Gözümde canlandırmak istiyorum. Yüksekliği biliyorum. Burası 5 santimetreymiş. Burası taban yarıçapı. Onu bilmiyoruz. Zaten bize buradaki R değerini soruyor. Bir de hacmi vermiş. Bunu formülden yapabilirsin. Taban alanı pi r kare çarpı yükseklik hacme eşit. Yani 540'a. Verilenleri yazıyorum. Pi sayımı 3'müş. R kareyi bilmiyorum. Yükseklik 5'miş. Eşittir 540. 3 kere 5 15. R kare eşittir 540. Önce burada bir bölme yapabiliriz. 540'ı 15'e böleceğim. 54'te 15, 3 kere var, 3 kere 15 45. Çıkardım 9, 0'ı aşağı indirdim. 90'da 15, 6 kere var, 6 kere 15 90. 0, 0. Kaç oldu? R kare eşittir 36 oldu. 36 kimin karesidir? 6'nın karesidir diyoruz. Cevabımız 6, yani A şıkkı olacaktı. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Şimdi ekranda gördüğünüz soruyu çözüyorsunuz. Cevabınızı yorum kısmında benimle paylaşıyorsunuz. Ayrıca takıldığınız bir konu paylaşmak istediğiniz mevzu olursa onları da yoruma yazabilirsiniz. Hemen ödevinizi veriyorum. Şurada verilen sayfaları spoiler yayınlardan takip edenler çözüyorlar.
Kendi kitaplarından test çözecekler. En az 3 tane kazanım testi çözüyorlar. Anlaştık. Videolarımız devam edecek sevgili gençler. Yeni videoları kaçırmamak için ekrandaki logodan kanalımıza abone olabilir. Yanındaki kutulardan diğer videolara da ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz.